Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ana muhalefet lideri ve eski Başbakan Aleksis Çipras, Yunanistan Başbakanı Miçotakis'i Türkiye ile silahlanma yarışından vazgeçmeye çağırdı. Radikal Sol Koalisyon Syriza'nın lideri olan Çipras, Miçotakis kravat satın alır gibi uçak ve fırkateyn alıyor. Yunan halkının parasını kendi ailesinin serveti sanıyor. Silahlanma yarışı Yunanistan'a sadece zarar verir ifadelerini kullandı. Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının Yunanistan'ın 4 katı olduğuna dikkat çekerek, neyi kıyaslıyoruz diye soran ve Miçotakis yönetiminin savunma harcamalarına itiraz eden eski başbakan, Türkiye'nin dış borcu GSMH'nin sadece %37'sine, Yunanistan'ın ise %210'una eşit. Türkiye savunma ihtiyaçlarının %75'ini kendi üretiyor. Yunanistan ise her şeyi dışarıdan satın alıyor diye ekledi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.